Merhaba arkadaşlar, CAM Medya'ya hoş geldiniz. Bugün hep birlikte izleyeceğiz. Devletine ve milletine en yararlı olduğunu düşündüğünüz siyasetçi kimdir diye soracağız arkadaşlar. Hep birlikte takip edin.
Şimdi siyasete girmeyelim. Siyaset bir çamurdur. Ve ben siyasetçileri de adam görmüyorum. O da. O kadar.
Abi.
Kim olacak? Yani bunu sormam bile hata. Kim? Uzun adam. <laughs> Erdoğan.
Tayyip Erdoğan'dan başka var mı reis? Dünya adamın yanında böyle yapıyor, o kimsenin yanında böyle yapmıyor. Farkında mısınız? Ben AK Parti üyesiyim. Ona hayranım zaten Tayyip Erdoğan'a. Allah'ım onu eksiltmesin başımızdan. Ömrümüzden ömür versin inşallah.
Tayyip Erdoğan.
Recep Tayyip Erdoğan.
Vallahi siyasetçi görmedim ben öyle vatana doğru dürüst millete hizmet eden siyasetçi gördün mü sen?
Bizim fikrimiz farklı, sizinki farklı.
Ya ben görmedim yani. Ben Ecevit de geldi geçti, Demirel de geldi geçti. Yani bir siyasetçi doğru dürüst görmedi ki. Yani halkına, vatandaşa hizmet eden siyasetçi herkes kendi cebini dolduruyor.
Devletine ve milletine en yararlı olduğunu düşündüğünüz gelmiş geçmiş siyasetçi sizce kimdir?
Tayyip Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan.
Cumhuriyet tarihi boyunca.
Evet, Recep Tayyip Erdoğan.
Tamam.
Ben Avrupa'da yaşayan bir insan olarak diyorum.
Abi şans
adam geldikten sonra Türkiye'de büyük bir değişim oldu. Dışarıda da farklı bakıyorlar bize.
Recep Tayyip Erdoğan.
Gelmiş geçmiş.
Evet. Şu an itibariyle öyle. Şu an itibariyle öyle. Recep Tayyip Erdoğan.
Şu andaki durum şeyde olan, iktidarda olan.
Gelmiş geçmiş diyelim Cumhuriyet tarihi boyunca.
Ha, o zaman onlar bayağı zaman geçti ama bugünkü sistemde Recep Tayyip Erdoğan.
Abi Recep Tayyip Erdoğan diyeceğim de şimdi burada.
Başka tanıdığın yok mu? Genç olduğun için mi Recep Tayyip Erdoğan?
Yok, onu ben destekçisi falan değilim zaten abi. Ya ben siyasetten pek de anlamıyorum zaten. Yani yine olabilir yani bence.
Anladım. Tayyip Erdoğan.
Aynen.
Tamam kardeşim, teşekkür ediyorum.
Şimdi herhangi birini karalama gibi bir şeyimiz de yok. Çünkü herkes idareye gelen herkes bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ha, kimisi batıcı, kimisi doğucu, bilmem neci. Ama ben Cumhuriyet tarihinden beri en Türkiye Cumhuriyeti'ne, millete en faydalı insanın Recep Tayyip Erdoğan olduğunu düşünüyorum.
Cumhuriyet tarihince Erbakan Hoca, ondan sonra da Erdoğan.
Recep Tayyip Erdoğan.
Cumhuriyet tarihi boyunca devletine, milletine en faydalı olduğunu düşündüğünüz siyasetçi kimdir?
Rahmetli Erbakan.
Anladım. Sizin için?
Erbakan doğru diyorsun.
Tayyip Erdoğan.
Tamam.